Çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz hoş geldiniz. Böyle anlamlı bir günde bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yaklaşık 3 yıldır Seydişehir Ülkü Ocakları görevini yürütmekteyim. Elimden geldiğince de birçok faaliyeti hep birlikte gerçekleştirdik genç kardeşlerimizle. Kur'an-ı Kerim derslerinden tutun da cami temizliklerine kadar gençlerimizin gelişimi açısından onlar için faydalı olabilecek her şeyi yapmaya çalıştık. Tabii biz bu faaliyetleri gerçekleştirirken ister istemez kırdığımız, kalbini kırdığımız, incittiğimiz istemeden de olsa olmuştur. Bunun için haklarınızı helal edin. Allah izin verirse bu dava için daha çok şey yapacağız. Çok yolumuz uzun, yürüyeceğiz. Ben hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İyi ki geldiniz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sağ olun. Geçmiş dönemde burada Ülkü Ocakları başkanlarımız birçok hizmeti bulundu. Biz de tabii bunu görmezden gelmek istemedik ki başkanlarımın çok başarılı çalışmaları oldu. Onun için başkanlarımıza plaket takdim etmek istiyoruz. Geçmiş dönem Ülkü Ocakları başkanlarımızı sahneye davet ediyorum. Hasan Hüseyin Kılınçer Başkanım, başarılarınızdan dolayı teşekkür ederim. Başarılı çalışmalarınızdan dolayı. Şöyle buyurun efendim. İbrahim Karaçay Başkanım, çok emeği geçmiştir. Allah razı olsun. Yaşar Başkanım, her zaman anlıyoruz sizi. Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık. Bahattin Erdoğan Başkanım, Allah razı olsun. Hepinize katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun, var olun.